Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. B D D K kredi kartı ve ihtiyaç kredisi yapılandırması ile ilgili bazı sınırlar vardı. Bu sınırları kaldırdı. Daha doğrusu bunun kapsamını biraz genişletti. Bu genişlemeyle birlikte e, kredi kartı ve ihtiyaç kredisi borcu olanların e, borcu, faiz oranı, işte taksiti ve vadesi gibi bazı detaylarda e, borçlular tarafından yakın takibe alındı. E, genişletme sonrası biliyorsunuz ihtiyaç kredisinde e, işte son otuz günlük ödeyememe gibi bir sınırlama söz konusuydu. E, burada otuz günlük ödeyememe sınırı kaldırıldı ve ihtiyaç kredisini tamamını ya da kısmen ödeyemeyen herkes bu yapılandırmadan e, faydalanabilecek. Bununla birlikte kredi kartı da sadece asgari tutarı ödeyemeyenler için geçerliydi ama bu sınır da kaldırıldı ve kredi kartının da e, tamamı e, yapılandırma imkanıyla ödenmiş e, olabilecek. Özellikle son B D D K'nın vermiş olduğu yapılandırmadan kimler yararlanacak? Şöyle söyleyeyim. Dönem borcunu kısmen ya da tamamen ödeyemeyen bireysel müşteriler, yani kredi kartı borçlular, ana paraya da faiz ödemesi gereken ihtiyaç kredisi borçları, önceden yapılandırılmış kredi kartı veya ihtiyaç kredisi borcu olan herkes bu imkandan faydalanabilecek. Mevcut borçların yapılandırılması ise kişinin isteğine bağlı olarak kırk sekiz ay maksimum vadede e, yapılabilecek. E, burada kişi isterse on iki ayda vadeleme e, borcunu ödeyebilir. E, on iki ay ile kırk sekiz arasındaki faiz oranı e, ciddi anlamda arttığı için e, insanların cebine büyük bir yük olabilir. Kredi kartı ile ihtiyaç kredisinin yapılandırmasına başvurular ise üç ay süreyle verildi. Bu süreyi aşanlar maalesef bu imkandan faydalanamayacak. Bunun için son gün on Ekim iki bin yirmi beş oldu. Bununla birlikte yapılandırma faiz oranı da üç nokta on bir olarak duyuruldu. Böylelikle kişiler mevcut borcunu yapılandırma tarihinden itibaren faiz oranı ile taksitlendirme yapabilecek. Yapılandırma sonrası ne kadar ödeyeceksiniz? Burada kişinin ana para borcu önemli. yüz bin liralık bir borcunuz varsa on iki ay, bunun için aylık on bin altı yüz seksen bir lira ödemeniz gerekiyor. Eğer bu yüz bin liralık borcu kırk sekiz ayda ödemek isterseniz bu sefer aylık ödeyeceğiniz tutar dört bin yedi yüz elli iki lira. Bunun yanında iki yüz bin liralık bir borcunuz varsa on iki aylık vadede otuz iki bin lira, otuz iki bin kırk beş lira. iki yüz bin liranın kırk sekiz aylık vadede ise borcu e, aylık on dört bin iki yüz elli altı lira oluyor. Ama buradaki faiz oranıyla vadenin e, hesapladığınızda cebinizden çok daha büyük paralar çıkmış oluyor. Örneğin iki yüz bin lirayı işte on iki ay yerine kırk sekiz ayda ödeme yaparsanız burada fazladan bir iki yüz bin lira cebinizden para çıkmış olacak.
Borcunu ödeyemeyenler için getirilen bu imkan elbette e, insanlar için şu anda iştahını artırmış durumda. Ancak bu aşamada bireysel olarak muhasebenizi yapıp ona göre bir yapılandırmayla e, borçlarınızı öderseniz bu şekilde çok daha mantıklı olacak. Uzun vadelerde e, yapacağınız ödemeler borcunuzun bitmesini uzatacağı gibi faiz yükünü de artıracağından daha kısa vadelerde yapılandırma e, yapma yoluna gitmek mantıklı bir adım. Ama burada tabii ki kişinin gelir ve gider bütçesi, kişisel muhasebesi de önemli.